Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın İstanbul'da Gece Kulübü'nden hayranları tarafından çekilmiş yepyeni video görüntüleri geldi. Gelen görüntüleri sizler için bir araya topladım. Can Yaman'a dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Şimdilik sabandan bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere.